Selamlar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün alışılagelmişin dışında oyun videosu çekmiyorum. Bilgilendirici bir video çekiyorum. Bir süre önce, bayağı bir süre önce biliyorsunuz Epic Games Ark Survival'ı ücretsiz vermişti. Ben de o ücretsiz alanlardan biriyim. Oynamaya başladım. Kanalda serisini yapmaya başladım. Oyunu zaten önceden de çok seviyordum. Oynaması güzel bir oyun. Ama bir eksiklik vardı. Neydi o? Mod yükleyemiyorduk. Normalde Steam versiyonundan satın alırsak, yani Steam üzerinden oyunu alırsak mod galerisine erişebiliyoruz ve istediğimiz modları yükleyebiliyoruz. Ancak biz Epic'ten ücretsiz aldığımız için oyuna bir türlü mod yükleyemiyoruz. Şöyle açayım isterseniz. Mod kısmında neler yazıyor, neler yazmıyor hep beraber bir görelim. Hem de videonun başarılı olup olmayacağını da buradan anlayabiliriz. Dediğim gibi şu anda benim yapmaya çalıştığım, daha doğrusu yapıp başarabildiğim şey Epic'ten alınan Ark Survival'ı Steam üzerinden alınmış gibi gösterip Steam üzerinden bütün modları yükleyebilmemiz. Şu anda Ark'tan indirdiğim orijinal, pardon, Epic'ten indirdiğim orijinal Ark'ı görüyorsunuz. Burada normalde mod kısmı olması lazımken burada Ark'tan haberler, açıklamalar falan var. Yani biz burada bir türlü şey yapamıyoruz. Mod yükleyemiyoruz. Onun için Tek Launcher adı altında bir tane program indiriyoruz. Bu programın indirme linkini açıklama kısmına, bu videonun açıklama kısmına ekleyeceğim. Burada zaten direkt linki var. Buradan tıkladığımızda otomatik olarak Tek Launcher olarak 2.18 MB boyutunda bir download kısmı geliyor karşımıza. Ben bu linki olduğu gibi açıklama kısmına bırakacağım. Buradan istediğiniz gibi indirip kurabilirsiniz. Şimdi Tek Launcher'ı açtığımızda ilk yapacağımız şey Settings kısmına geliyoruz. Ayarlar kısmına. Install yapıyoruz. Crack kısmına install yapıyoruz. Gördüğünüz gibi crack'imiz tamamlandı. Buradan Install Space War kısmına basıyoruz. Basalım. We have Space War installed already. Bu Space War diye bir mod var. Bu mod üzerinden biz Epic'ten indirdiğimiz Ark'ı Steam üzerindeymiş gibi gösterebiliyoruz. Bunu yükleyebilmek için Steam'in illaki yüklü olması lazım sizin bilgisayarınızda. Yani Steam Launcher'ı da kurmanız lazım.
Hatta onu da göstereyim bende kurulu olup olmadığını. Gördüğünüz gibi bende Steam yüklü, giriş yapılmış bir şekilde. Eğer giriş yapmazsanız Steam'e bunu yükleyemiyorsunuz. Hata veriyor. Bunu da yüklediğinizde daha yeni gibi bir olumlu mesaj görürseniz sizin kreğiniz yapılmış, artık oyununuz Steam üzerinde görünüyor demektir. Buradan mod kısmına geliyoruz. Install moda basıyoruz. Buradan yine ben size örnek olsun diye hemen ARK modları diyelim. ARK modları diyelim. Steam üzerinden, topluluk üzerinden modlara bakabiliriz. Şimdi Tek Launcher'dan mod kısmına geldik. Bunun iki yolu var. Mod yüklemenin iki yolu var. Bir, mesela buradan herhangi bir moda girelim. Neymiş mesela bu? Herhangi bir mod. Ya da şöyle oyunda direkt gösterebileceğim bir mod olursa. Mesela şuna bakalım. Watergun diyor. Su tabancası mı bu? Aynen. Mesela bunu yükleyelim. Eğer megabaytı yüksek değilse. Kaç megabayt ki? Neyse bir bakalım. Şuradan ID'yi kopyalıyoruz. ID yazıyor ya. ID'yi kopyalıyoruz. Tek Launcher'a geliyoruz. ArkMod ID yazıyor. Buraya yapıştırıyoruz. Browse'de yapıyoruz. Pardon, browse yapmıyoruz. Buraya yapıştırıyoruz. Direkt bize buldu bu modu. Veya browse yapıp buradan hali hazırda Steam'in üzerinde olan modları da bulabilirsiniz. Buraya yazabilirsiniz. Mesela neydi bu modun ismi? TRK Watergun. Yazalım. Bulabilecek mi bakalım. TRK Watergun. Aynı. Buldu bak. Yani iki şekilde de yükleyebilirsiniz. Hemen buna bir install diyelim. Şuraya basıyoruz. Gördüğünüz indirme simgesine. Aynı şekilde ID'yi buraya da yazıyoruz. Basıyoruz. Ne diyor? File Register details try again. Normalde olması lazımdı ama geri gelelim bir. Tekrar deneyelim. ID'yle arattıralım, oluyor mu? Oluyor. Aynen. Install diyorum.
Ha, ID otomatik bul dediğinde de oluyormuş. Yo, olmuyor ama bak. Şunu şuraya yapıştıralım tekrar. Buldu. Neden olmadı? Bir dakika ya. Buradan direkt oraya yönlendiriyor. ID'yi kopyalattırıyor. Install diyoruz. İndirtmiyor. Not a space var mod. Biz şeyi kurduk. Programı bir kapatalım. Yönetici olarak tekrar çalıştıralım. Tekrar deneyeceğim. Not a space var mod diyor ya. Hayret bir şey. Herhangi bir mod yükleyelim abi. Şimdi onun da herhalde en ne diyor? Bir saniye abi. Şuna da aynısını diyecek mi? Enter space var mod ID diyor. Tamam. Otomatik yap diyorum. İndir diyorum. Ben yanlış yapıyormuşum arkadaşlar. Şuraya mod ID'sini yazıyorsunuz. Şuraya mod ID'sini yazıyorsunuz. Alta select yapıyorsunuz. İniyor kendisi. Geri geliyoruz. Aynı. Ben yanlış yapmışım. Gördüğünüz gibi install subscriber yazıyor burada da. Yani abone de olduk, yükledik de. Bakalım. Burada ayrıca DLC'ler de var. Ben bu DLC'leri indirmeyi denemedim. Ama dilerseniz siz kendiniz deneyebilirsiniz. Burada ücretsiz DLC'lerimiz de vardı. Ücretli olanlar da herhalde anladığım kadarıyla yüklenebiliyor. Şuradan Play'e geliyoruz. Burada Türkçe yok ama sıkıntı da yok. İngilizce seçili kalsın. Zaten oyun dili Türkçe olarak açılıyor, sıkıntı olmuyor. Administrator olarak başlattırıyoruz. Crack'li ve crack korumasına karşı bir uygulama. Play yapıyoruz.
Oyunumuzun açılmasını bekliyoruz. Unutmadan burada Your Game versiyon yazıyor. Oyun versiyonunuzu ilk başta tanımayabilir. Tanıtmak için yapacağımız bir işlem var. Onu da hemen göstereceğim. Gördüğünüz gibi artık bizi bir Steam oyuncusu olarak görüyor. Burada Remote Play falan yazıyor. Şurası değişti farkındaysanız. Yerel sunucuya girdiğimizde daha yeni burada yazan o ARK haberleri falan gitti. Artık modlarımız görünmeye başladı. Ben bunu yüklemiştim. Size kanıt olsun diye bunu da yükledim. Buna basıyoruz. Şuna bastığımızda yukarıya alıyor ve artık modumuzun aktif olduğunu gösteriyor. Hemen bir tek oyunculuk girelim. Yaratıcı modunda modumuz gelmiş mi? Yani oyun içinde sahip olabiliyor muyuz, olamıyor muyuz? Bir bakalım. Gerçi o mod ne moduydu onu da bilmiyorum da. Evet, en son biz burada yaratıcı modunu aç. Suyun içine düşmüşüz. Hemen bir aydınlatalım şuraları. Gel. Araya çıksam hemen göstereceğim şeyi de. Modumuz oldu mu olmadı mı? Evet. Neydi bizimki? <clears throat> TRK. Aynı. Gördüğünüz gibi TRKS Water Gun. Hemen oluşturalım bir tane. Neymiş ona da bir bakalım. Buraya atalım birinci şeye. Değişik bir silahmış. Ne olduğunu ben pek anlamadım bunun ama. Yani sonuç itibariyle Epic'ten aldığımız, tekrar çıkalım. Sonuç itibariyle Epic'ten aldığımız Ark'ı Steam'den almışız gibi gösterip istediğimiz gibi mod kurabiliyoruz. Benim anlatmaya çalıştığım buydu. İşinize yararsa ne mutlu bana. Değineceğim şuraya. Your Game versiyon diyor. Benim oyun versiyonumu buradan görüyor. Eğer siz de görmezse validate, doğrulama yapmanız gerekiyor. Buna basarsanız biraz uzun sürüyor ama bilgisayarınızda yüklü olan bütün şeyi görüyor. Hani nereye yüklenmiş, işte versiyonu neymiş falan. İlk başta açtığınızda bu ekran direkt size gelmezse buradan bir yerden bir oyunun kurulu olduğu dizini seçmenizi istiyor. Oyun Epic'ten indirirken nereye kurduysanız orayı seçin. O zaman sorun olmayacaktır. Oyununuzu da tanıyacaktır. Elimden geldiğince, dilim döndüğünce anlatmaya çalıştım. İşinize yaradıysa ne mutlu bana. Videoyu beğenip kanala abone olursanız çok mutlu olurum. Bu tür paylaşımların devamı ihtiyaç olduğunda gelecektir. Mutlaka gelmesini düşünüyorum hani böyle şeylerde. Sizlere yardımcı olmayı istiyorum. Benim işime yaradı. Umarım sizlerin de işine yaramıştır. Bir sonraki videoda, oyun videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.